Kağıt bardağın içine su koyuyorum. Ve normalde kağıt yanar değil mi? Yanar.
Evet.
Muma koyduğumuz zaman yanar.
Yanar.
Ama bakın şimdi yanacak mı?
Yanacak.
Yanıyor mu?
Yanmıyor.
Yanmıyor.
Evet.
Neden yanmıyor?
Yanmıyor.
Çünkü neden yanmıyor? Neden yanmıyor?
Yanmıyor.
Fikir verin bakalım.
Yanmıyor.
Neden yanmıyor?
Yanmıyor.
Yanmıyor, evet. Ne var içinde?
Su.
Su var.
Su.
Su sayesinde yanmıyor çocuklar. Bakın, kağıt da yanmıyor. Ne kadar ilginç değil mi? Peki plastiğe koyalım bakalım. Normalde plastik erir. Onu tutalım. Herkes yerine oturabilir mi arkadaşlar?